Bugün gerçekten çok üzüntülüyüz. Çok değerli bir arkadaşımızı bugün sonsuzluğa uğurluyoruz. 2006 yılında Adil'le tanışmıştık, Adil Kayaoğlu'yla. Daha sonra Sayın Başkanımızın da tensipleriyle danışmanlığa getirildi ve daha sonra da 3 dönem meclis üyeliği ve 2 dönemde başkan yardımcılığını birlikte sürdürdük. Nilüfer'i Nilüfer yapmak için Nilüferlerle beraber çalışmak da gerçekten çok önemli görevler üstlendi kendisi. Nilüferliler Adil Kayaoğlu'na çok şeyler borçlu. Biz de öyle. Gerçekten çok üzgünüz. Çok değerli bir dostumuzu, değerli bir arkadaşımızı, değerli bir yol arkadaşımızı bugün kaybettik ve onu sonsuzluğa uğurluyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Onu hiçbir zaman unutmayacağız. Her zaman bizimle birlikte bu çalışmaların içerisinde yer aldığı gibi kalbimizde de yer almaya devam edecek. Kendisine tekrar rahmet diliyorum.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Tabii kolay değil. Gerçekten sözün bittiği an. Şöyle ailesinin de önünü açarsanız arkadaşlar. Evet, uzun yıllar beraber çalıştık. Adil, hakkını helal et. Bizden yana helal olsun. Gerçekten çok güzel bir insandın. Ama aramızdan üzülerek söylemek istiyorum. Çok erken ayrıldı. Ne diyelim? Allah ömrünü bu kadar eylemiş ama ailesine, dostlarına, yakınlarına sabırlar diliyorum. Nilüfer'in gülümsemesinde, insanların gülümsemesinde çok önemli katkıları olan bir arkadaşımdı, dostumdu, çalışma arkadaşımdı. Hakikaten bugün öğle vakti onun haberini almak hepimizi derinden yaraladı, derinden üzdü. Sözün bittiği yer dedim ama inanıyorum ki Nilüfer ve Nilüferliler, Nilüfer ailesi Adil Kayaoğlu'nu hiçbir zaman için unutmayacaktır. Onu yad edecektir.
Ailesi de bizim ailemizdir. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Hepimize sabırlar diliyorum.
Oldukça üzgün bir günü yaşıyoruz. Haberi aldığımız andan itibaren hepimiz şok olmuş durumdayız. Adil abi hepimizin çok kıymetli bir arkadaşıydı. Hem yerel yönetimler anlamında hem siyasi parti çalışmaları anlamında dimdik duran, Atatürk ilkelerinden, Atatürk devrimlerinden taviz vermeyen gerçek bir sosyal demokrattı. Onunla çalışmak gerçekten büyük bir gururdu. Kaybı da Nilüfer'imiz için, Bursa'mız için gerçekten çok büyüktür. Başta ailesi olmak üzere çalışma arkadaşlarına ve büyük örgütümüze başsağlığı diliyorum. Ruhu şad.
Hepimizin başı sağ olsun. Adil abi gerçekten düğünde, dernekte, cenazede her yerde olan bir insandı. Gönül insanıydı. Bugün de bizleri kendi cenazesinde buluşturdu. Mekanı cennet olsun. Yakınlarına, sevenlerine, ailelerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Allah rahmet eylesin diyorum.
Dostlar merhaba. Adil abi sana da merhaba elbette. Nilüfer ya da Türkiye ya da Bursa, birlikte yaşamak kültürümüz, demokrasi kültürümüz, toplumların temsiliyeti, yerel yönetimlerde aktif olma, bulunma ve hemşeri ilişkilerini en iyi şekilde temsil etme adına gerçekten Adil abi çok önemli bir örnekti. Çok önemliydi. Demokratikleşme açısından çok önemliydi. Temsiliyet açısından çok önemliydi. Ortak yaşama kültürünü geliştirme ve büyütme adına çok önemliydi. O yüzden Adil abiyi buradan uğurlarken Bursa'ya, Nilüfer'e, Bursa'daki ortak yaşama kültürümüze koyduğu destekler adına sonsuz teşekkür ediyoruz. Dileriz ve isteriz ki varsa bu hayatta yapamadıkları, edemedikleri bundan sonraki yaşamında, bundan sonraki hayatında, bundan sonraki yaşam biçiminde bunların hepsini gerçekleştirir. Ben kendi adıma, duygularım adına ve elbette yaşam kültürüm açısından kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Işıklar içerisinde yat, bu ülkeye, demokrasiye, birlikte yaşama kültürümüze vermiş olduğun büyük katkılar nedeniyle hepimizin başı sağ olsun.
Hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Tabii çok acılı bir gün. Elazığ gibi bir şehirden çıkıp Bursa gibi bir metropole gelip burada bu kadar saygın bir topluluğun saygısını kazanmak gerçekten çok zor bir iş. Dolayısıyla ben de huzurlarınızda abime teşekkür ederim. Gerçekten zor bir gün. Umuyorum gittiği yerde rahat eder. Ama dünya böyle bir yer. Dünyada hiç kimse işini tamamlamıyor.
Her şey yarım kalıyor. O da yarım bıraktı. Ama duygusallığa gerek yok. Bu gerçekle hepimiz yüzleşeceğiz. Ölüm denen gerçek bir gün hepimizin kapısını çalacak. Dolayısıyla kardeşi olarak hepinizden hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Sağ olun, var olun.
Mevt thumme ileyna turcaun kalu inna lillahi ve'tir. İkinci ayette ise buyuruyor ki topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bu vesileyle bugün gerçek olan ebedi hayata kavuşmuştur. Bu vesileyle sizlerden bir kez dahi helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim geride kalan ailesine, eşine, dostuna hepimize sabrı celilleri ihsan eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Cümle geçmişlerimizin ruhları için ve hasreten Adil abimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.